Ben İdris Küpeli, İcracı Yönetim Kurulu Başkanıyım Aydem Yenilenebilir Enerji Şirketi'nde. Türkiye'nin en büyük %100 yenilenebilir enerji firmasıyız. 1020 megawatt kurulu gücümüz var. Bu portföyün %84'ü hidroelektrik santrallerinden, geriye kalan %16'sı ise rüzgar enerji santrallerinden oluşmakta. %100 yeşil enerji ve böyle kalmaya devam edecek. Gelirlerimizin %89'u dolar bazlı, devlet alım garantili. Portföyümüz coğrafik anlamda çeşitlilik arz etmesi sebebiyle ve 25 tane farklı santralden oluşması sebebiyle stabil bir elektrik üretimi üretmekte. Tipik olarak yenilenebilir enerjideki en büyük handikaplardan bir tanesi sürekli benzer stabil elektrik üretimi. Bunu biz başarabiliyoruz. Santrallerimiz aynı zamanda yeni ve modern tesislerden kurulu. Detaylarına gireceğim, yaş ortalamasına. Bu neyi getiriyor? Hem operasyonel giderlerin azlığı, bakım onarım giderlerinin azlığı, CAPEX giderlerinin de azlığı. Bunun sonucu olarak da EBITDA'mızın %99'unu nakde dönüştürebiliyoruz. Bakım onarım giderleri %99'a döndürebiliyoruz bunu. 2020 yılındaki FAVÖK'ümüz 1 milyar TL civarında. FAVÖK marjımız ise %78. Bir sene öncesinde %80, %87, %89 bandındaydı. Tipik olarak bizim portföyümüzün deminki bahsettiğim yeni olması, modern olması, hidroelektrik santralleri ağırlığı olması gibi sebeplerden dolayı diğer portföylere göre büyük bir avantajımız bizim EBITDA marjımızın %85 ila 88 arasında performans göstermesi. Geçen yılki kuraklık sebebiyle %78'e düştük. Bu portföyle Türkiye'deki büyüme fırsatlarını yakalayabilecek benzersiz bir platforma sahip olduğumuza inanıyoruz. Aynı zamanda yakın gelecekte sürekli stabil temettü getirisi potansiyelimiz olan bir şirketi sunmaktayız. Coğrafyaya baktığınızda bizim portföyümüzün nerelerde olduğunu görebilirsiniz. Portföyümüzün %25'i Karadeniz, Kelkit Havzası civarında. Bu portföyümüzün %25'i. %37'si ise yine 4 santralimiz var burada. Hem Karadeniz'de de aynıydı. Hepsi hidroelektrik santrali. Akdeniz'de portföyümüzün %37'si bulunmakta. 4 tane hidroelektrik santrali. Burada en önemli varlığımız 275 megawattlık Göktaş barajlı hidroelektrik santralimiz de mevcut. Akdeniz bizim için kritik. Marmara bölgesinde 2 tane santralimiz var. Biri rüzgar, biri hidroelektrik santrali. Toplam portföyün %10'u. Daha irili ufaklı santrallerimiz Ege bölgesinde yer almakta. Portföyümüzün toplamda %28'i, 15 tane santral. Bunlardan 2 tanesi rüzgar santralleri. Büyüme açısından baktığımızda dediğim gibi %100 yenilenebilir enerji portföyüne sahibiz. Uzun dönemli alım garantimiz var. Devlet alım garantili, dolar bazlı alım garantimiz var. Ortalamada 5 yıl. Operasyonel maliyetlerimiz düşük. Ağırlıklı olarak organik büyümeye odaklanan bir şirketimiz var ve önümüzdeki 5 yılda kurulu gücümüzü 2 katına çıkarmak arzusundayız. Temettüden bahsetmiştim. Net dağıtılabilir karın en az %50'sini temettü olarak dağıtacağız. Diğer odaklandığımız konu ise ESG, Environment, Social ve Governance anlamında. Bildiğiniz üzere dünyadaki finansal komünitedeki en popüler trendlerden bir tanesi ESG ve ESG'deki skoru yüksek olan şirketlerin diğer şirketlere göre birçok avantajları var. Gerek finansman avantajları olsun, gerek yatırımcı profili olsun ve benzerleri. Moody's tarafından geçen yıl reytingimizi aldık. Türkiye'de sektöründe en yüksek reyting alan şirketiz. Gelişmekte olan ülkeler arasında dünyada ise en yüksek ikinci skora sahip olan şirket durumundayız. Yenilenebilir enerjinin Türkiye için tabii ki dünyanın her yerinde olduğu gibi çevresel anlamda çok kritik bir önemi var. Bu bizim için de geçerli. Türkiye için hem stratejik önemi var çünkü malum doğalgaz ve petrol kaynaklarına sahip olmadığımız için enerji arz güvenliğini sağlayabileceğimiz en önemli yol yenilenebilir enerji kaynakları. Bu sebeple de Türkiye için stratejik bir öneme sahip yenilenebilir enerji üretimi. Ayrıca ekonomik anlamda da bildiğiniz üzere ithal enerji kaynaklarından dolayı cari açık Türkiye'de her zaman bir makroekonomik bir problem ve olmaya da devam ediyor. Bunu düşürmenin en ucuz yolu yenilenebilir enerjiye olan yatırım. Kamuya baktığımızda da bu üç noktayı onlar da bizler gibi görüyor ve 2023 hedeflerine baktığımızda 7 gigawattlık ilave kapasite artışı öngörülmekte Enerji Bakanlığı tarafından. Bu 7 gigawattın yaklaşık 1 gigawattı hidroelektrik santralleri, 4 gigawattını rüzgar enerji santralleri ve 3 gigawattının ise güneş enerjisi santrallerinden eklemeyi, kapasite artırımını öngörmekteler. Biz Türkiye'deki en büyük oyunculardan biri olarak iyi bir pozisyonda olduğumuzu ve bu büyüme hedeflerinden, bu pastadan ciddi bir pay alacağımıza inanıyoruz. Portföyümüze baktığımızda büyümeyi de 2007 ile 2020 arasında %20 yıllık bileşik büyüme oranını yakaladık. Rüzgar enerji santrallerimizin ortalama yaşı 5 yıl. Tipik rüzgar enerji santrali 20 yıl. Majör bir bakım, onarım ihtiyacı olmadan veya yenileme gerektirmeden verimli bir şekilde operasyon olarak kalmaya devam ediyor. Bizim için daha da önemli olan kısım hidroelektrik santrallerinin yaşı sadece 7 yıl. En tipik olarak da hidroelektrik santralleri majör bir bakıma ihtiyacı olmadan 50 yıl opere edilebilir durumda. 2025 hedeflerimiz, demin bahsetmiştim, %20 yıllık bileşik büyüme oranımız var 2007-2020 yıllar arasında. 2021'den 2025'e ise hedefimiz senelik %14 yıllık bileşik büyüme oranı yakalamak. Bunu yakalayabileceğimize inanıyoruz ve bunu gerek gelecek ihale ve özelleştirme fırsatlarından, gerek inorganik olarak satın almalardan, acquisition'dan ve daha da önemlisi organik olarak hibrit santrallere ve kapasite artırımı yollarıyla yapmak istiyoruz. Geçmişte yaptığımız büyüme hikayesi önümüzdeki büyüme hikayesinin de olabileceğinin ispatı olduğunu düşünüyoruz. Hemen hemen bütün sektörlerde olduğu gibi elektrik veya enerji sektöründe de büyüme gayri safi yurt içi hasılayla korele bir şekilde ilerlemekte. 2002-2020 yılları arasında baktığımızda senelik bileşik büyüme oranının yaklaşık %6 olduğunu görüyoruz sol üst tabloda. 2020 ile 2024 arasındaki beklenti ise yaklaşık %9 Türkiye için. Elektriğe olan talebe baktığımızda orta üstteki tabloda göreceğiniz üzere 2002-2019 yılları arasında senelik %5 ama mutlak değerler olarak baktığımızda 133 terawatt saatten 304 terawatt saate 2,5 katı arttığını, önümüzdeki 4 yılda ise bunun yaklaşık 50 terawatt saat artacağını öngörmekteyiz. Ama esas resim kişi başı elektrik tüketimi megawatt saat olarak baktığımızda daha net bir şekilde görülebilmekte. Türkiye'de bu miktar hala 22 megawatt saat. Avrupa Birliği ülkelerine baktığımızda bizim 1,5 katımızdan daha fazla 34 megawatt saat. OECD ülkelerine baktığımızda ise bizim neredeyse 2,5 katımız 50 megawatt saat. Yani burada sektördeki büyüme, talebin büyümesi kaçınılmaz olarak görülmekte. Türkiye'nin GDP'sinin büyüdüğü hemen hemen her yıl cari açık da aynı şekilde büyüyor ve cari açığa sebep veren kalemler siyah bar chartındaki siyah sütunlar ve gördüğünüz üzere bunu durdurmanın en ucuz yolu yenilenebilir enerjiye olan yatırımların devam etmesi. Bu arada 2020 sonunda Türkiye'nin kurulu gücü 95 gigawattı ve bu 95 gigawattın %51'i yenilenebilir enerji kaynaklarından ama yaklaşık %40'ı ithal kömür ve doğalgaza dayalı üretim tesislerindendi. Bu da ithalat ve sonuç olarak da hem stratejik hem makroekonomik ve kömür tarafına girdiğimizde hem de çevresel olarak negatif sonuçlar doğuran tablo bir üretim profili. Bizim santrallerimizin yaklaşık 5 yıl alım garantisi YEKDEM kapsamında alım garantisi devam ediyor. YEKDEM'i açıklayayım size arkadaşlar. 2010 yılında devlet yenilenebilir enerji üreten santralleri teşvik etmek için 10 yıl boyunca 2010'dan 2020 sonuna kadar devreye alınacak santrallerin dolar bazlı alım garantisi verilmesini kararlaştırdı. Bu arada alım garantisi de 73 dolardan da hidroelektrik santraller için, rüzgar enerji santralleri için de aynı şekilde 73 dolar megawatt saatine idi. Bizim portföyümüzün en son bu operasyonel hale gelen santralimiz yaklaşık 100 megawattlık bir hidroelektrik santralimiz var. 2018'in sonunda devreye alındı. O demek ki devreye alındığından 10 yıl boyunca alım garantisinin devam etmesi anlamına geliyor. Aralıklı ortalamamız 5 yıl.
2020 geldi, 2020 bittiğinde devreye alınamamış olan veya yeni alınacak olan, yapılacak olan santraller için yeni bir YEKDEM mekanizması düzenledi Enerji Bakanlığı EPDK. Buradaki tabloya baktığımızda yeni mekanizma yeni bir 10 yıllık dönem olarak ortaya çıktı. Fakat geçmiştekinden farklı olarak dolar bazlı bir alım garantisi değil ama linkli bir alım garantisi sağlandı. Eğer ki yeni bir santral yaptınız ve devreye aldığınızda kurallara uygun şekilde EPDK'nın veya diğer ilgili birimlerin şartlarına uyarak santrali çalıştırmaya başladınız, kabulünü aldınız. Eğer ki bu hidroelektrik santrali ise size 10 yıl boyunca 400 liradan 400 lira megawatt saatine alım garantisi verdi. Ayrıca yerli aksam kullanırsanız 80 liraya kadar megawatt saatine bir ek teşvik verildi ama bu teşvik 10 yıllık değil 5 yıllık. Fakat üst sınır getirdi. Çünkü bu rakamlar daha çok alt sınır olarak belirlendi. Üst sınırı da dolar olarak kepledi. 64 dolar. Tabii ki Türk lirasında olmasının iki büyük riski var. Bir, enflasyon, finansman açısından baktığınızda, ikincisi de kur riski. Çünkü birçok malzeme hala yurt dışından ithal edilmekte. Bunun riskini azaltmak için de her çeyrek yaklaşık yarı yarıya %52 enflasyon, %48 dolar ve avrodaki değişiklikleri yansıtacak şekilde bir riskten koruma mekanizması şansı verdi. Bugün eğer santraliniz devreye alınırsa hidroelektrik santrali hepsi yerli aksam diyelim 480 ama üst sınırdaki 64 dolar sadece 400 YEKDEM fiyatını kapsıyor. 400 dolarlık kısım. Bu rüzgar ve güneş için 320 lira olarak artı yine 80 liralık teşvik opsiyonu var. Onlardaki üst sınırda 51 dolar. Peki elektrik fiyatları 51 dolarda mı kalacak derseniz bugün 40 küsür dolarlarda ve tamamen kurla alakalı bir şekilde fiyatın biraz baskılandığını görmekteyiz. Bu 51 doların kesinlikle hatta 64 doların bile 5 sene içerisinde falan piyasa fiyatının altında kalacağı öngörülmekte. Eğer yenilenebilir enerji santraline sahipsiniz, gerek rüzgar olsun, güneş olsun veya hidroelektrik santrali olsun, bütün sene çalışma şansınız yok. Ama yatırımı yaparken yatırımcı bütün sene çalışacakmış gibi altyapıyı kurmak zorunda. 100 megawattınız var, 8700 saat sanki 100 megawatt çalışacaksınız. Çünkü bazen mecbur full çalıştırmak zorundasınız. Bu bir verimsizlik tabii ki. Bu verimsizliğin önüne geçmek için EPDK bir yönetmelik çıkardı ve bu yönetmeliğe göre hali hazırda operasyonel olan santrallere farklı türde bir yenilenebilir enerji üretim kaynağı ekleme hakkı, hibrit. Rüzgar enerji santraliniz var, altındaki uygun alana güneş yeterli güneş varsa güneş enerji santrali. Nehir varsa hidroelektrik santrali kurma hakkı. Bunun birçok avantajı var. Bir, Yeni bir lisans gerektirmiyor. Altyapı yatırımları gerektirmiyor ve ek operasyonel maliyet sıfıra yakın. Bu sebepten dolayı özellikle CAPEX yatırımının yoğun olduğu bir sektör, yenilenebilir enerji sektörü. CAPEX'i birçok şeyde, birçok alanda yaklaşık %50 düşürme fırsatı. Bu Türkiye'deki hali hazırdaki piyasanın durumu 2020 sonu itibariyle. Hatırlarsanız biz Türkiye'deki tek şirket ve tamamen yenilenebilir enerji portföyü olarak en büyük ölçeğe sahip şirketiz. 1020 megawatt. Sadece yenilenebilir değil de yenilenebilir artı başka örneğin kömür veya doğalgaz üretim tesislerinde birlikte aynı şirket içerisinde bulunan ama sadece yenilenebilir enerji üretimine baktığımızda en büyük enerji saha. 1500 küsür megawatt. Cengiz 1300, diğerlerini de görüyorsunuz. İlk 10 bu. İlk 10'a baktığımızda piyasanın ancak %20'sini ya hatta %20'sini bile değil kontrol ettiğini görüyoruz. Türkiye gibi ve yenilenebilir enerjinin bu kadar stratejik, makroekonomik anlamda önemli ve çevresel anlamda önemli olan bir sektörün bu kadar dağınık olması ve bu dağınıklığın sürdürülebilir olması pek mümkün değil. Biz piyasada ciddi konsolidasyonların yaşanacağını, belki bunların birlikte bazı oyuncuların da bu tür konsolidasyonlara açık olduğunu biliyoruz ve düşünün ki bu ilk 10 sonrasındakilerin ne kadar küçük olduğunu ve birçoğunun da zaman içerisinde çıkacağını ve bu resmin tam tersine döneceğine inanıyoruz. Yani ilk 10 %20'sini değil %80'ini kontrol etmeli böyle bir stratejik bir sektörün. Biz de enerji fokus bir şirket ve grup olarak yenilenebilir enerjideki en büyüklerden biri, hatta en büyüğü olma yolunda en büyük adayız. Elektrik fiyatlarına geldiğimizde geçen yıl PwC A Plus adında bir danışmanlık şirketiyle birlikte rapor hazırladı ve 2026 itibariyle reel elektrik fiyatlarının 65 doları geçeceğini veya o civarda olacağını öngörmekte. Mor geçen çizgiye baktığımızda 2020 ve 2024'te 21'de 51, 54, 55 dolarlar gösteriyor. Fakat bu rapor 2020 ve 2021'de reel bazda revize edildi ve bizim iş planlarımızda da buna uygun bir modelleme yapıldı. 2020'de 41 dolar, 2021'de ise 45 dolar olarak revize edildi. Şu anki durumda 45 dolar ortalamayı çok rahat yakalayıp geçeceğini görebiliyoruz. Bunu fiyatlamayı yaparken de 3 faz olarak öncekinde yenilenebilir faz, nükleerin gelmesi bazı dengeleri değiştirecek, bize göre elektrik fiyatlarını artıracak ve daha sonra daha olgunlaşma fazı denilen fiyatların daha stabil gideceği bir döneme girilecek.
Enerjimizi yurda yayılmış çevre dostu 25 modern yenilenebilir enerji santralinden alıyor, Türkiye'ye enerji veriyoruz. 5 yılda kurulu gücünü iki katına çıkarmayı hedefleyen, gelirinin %89'u dolar endeksli, devlet alım garantili ve portföyü sadece yenilenebilir kaynaklardan oluşan Türkiye'nin en büyük şirketi Aydem Yenilenebilir Enerji halka arz ediliyor. Türkiye enerjinin geleceğine ortak oluyor. Talep toplama tarihleri 19-22 Nisan.